Merhaba sevgili kedi severler ve tüylü dostlarımızın dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle evlerimizin neşesi, kalbimizin sahibi o muhteşem varlıklar hakkında keyifli bir yolculuğa çıkacağız. Kediler, hayatımıza kattıkları sevgi ve eğlenceyle vazgeçilmez birer aile üyesi oldular. Bu videoda kedilerin gizemli dünyasına derinlemesine dalacak, onların kökenlerinden evrimlerine, davranışlarından sağlıklarına kadar pek çok şeyi keşfedeceğiz. Hazır olun. Çünkü kediler hakkında bilmediğiniz birçok ilginç bilgiyle karşılaşacaksınız. Onların neden bu kadar özel olduğunu bir kez daha anlayacaksınız. Peki, bu sevimli dostlarımız hayatımıza nasıl girdi? Kedilerin hikayesi binlerce yıl öncesine, vahşi ataları olan yaban kedilerine dayanıyor. Onlar, insanlarla ilk kez tarım devrimi sırasında fareleri avlayarak bir araya geldiler. Bu karşılıklı fayda ilişkisi, kedilerin insan yerleşimlerine yaklaşmasını sağladı ve zamanla evcilleşme süreci başladı. Antik Mısır'da ise kediler sadece birer evcil hayvan olmaktan çok öteydi. Onlar kutsal kabul ediliyor, hatta tanrısal bir statüye sahipti. Mısırlılar kedileri bereketin, korumanın ve iyi şansın sembolü olarak görüyorlardı. Onların ölümleri bile büyük bir yasla karşılanırdı. Bu derin bağ, kedilerin tüm dünyaya yayılmasının da önünü açtı. Zamanla, farklı coğrafyalarda, farklı iklim ve yaşam koşullarına uyum sağlayan birçok kedi ırkı ortaya çıktı. Her bir ırkın kendine özgü fiziksel özellikleri ve karakterleri var. Bugün bildiğimiz o muhteşem çeşitlilik, binlerce yıllık bir evrimin ürünü. Kediler, sessiz ve gizemli görünseler de aslında çok iyi iletişim kurarlar. Onların dünyasını anlamak için seslerini ve vücut dillerini iyi yorumlamamız gerekir. Miyavlama, hırlama, mırıldanma gibi farklı seslerin her birinin ayrı bir anlamı vardır. Örneğin, mırıldanma genellikle mutluluk ve rahatlama belirtisidir. Ancak bazen stres veya ağrı durumunda da mırıldanabilirler. Hırlama ise genellikle bir uyarı veya rahatsızlık işaretidir. Kuyruk pozisyonları, kulak hareketleri ve göz kırpmaları da kedilerin bize ne anlatmak istediğini gösterir. Dik duran bir kuyruk genellikle mutluluk ve güven anlamına gelirken, bacak arasına sıkışmış bir kuyruk korkuyu işaret edebilir. Yavaşça göz kırpmaları ise size güvendiğinin ve sizi sevdiğinin bir işaretidir. Kedilerin tırmalama, oyun oynama ve avlanma gibi yaygın davranışları da onların doğal içgüdülerinden gelir. Tırmalama, pençelerini keskin tutmanın yanı sıra bölgelerini işaretlemenin de bir yoludur. Oyun oynamak ise avlanma becerilerini geliştirmelerine yardımcı olur. Kediler, insanlarla güçlü bağlar kurabilen sosyal canlılardır. Onlar, bizimle etkileşim kurmaktan, kucaklaşmaktan ve oyun oynamaktan keyif alırlar.
Her kedinin kendine özgü bir kişiliği vardır ve bu da onları daha da özel kılar. Kedilerimizin sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmesi için doğru bakım çok önemlidir. Beslenme, tuvalet hijyeni ve düzenli veteriner kontrolleri onların refahı için atılması gereken temel adımlardır. Kaliteli mama seçimi, kedinizin uzun ve sağlıklı bir ömür sürmesinin anahtarıdır. Kedinizin yaşına, kilosuna ve aktivite seviyesine uygun, dengeli bir diyet sunmalısınız. Su, kediler için hayati öneme sahiptir. Her zaman taze ve temiz suya erişimleri olduğundan emin olun. Ödül mamaları ise eğitimde veya özel anlarda kullanılabilir, ancak aşırıya kaçmamak önemlidir. Kedi tuvaleti bakımı da kedinizin sağlığı ve evinizin hijyeni için kritik bir konudur. Kedi kumu seçimi, kedinizin konforunu doğrudan etkiler. Kokusuz, topaklaşan veya doğal içerikli kumlar arasından kedinizin tercihine uygun olanı seçmelisiniz. Kum kabının düzenli olarak temizlenmesi, kötü kokuları önler ve kedinizin tuvaletini rahatça yapmasını sağlar. Günde en az bir kez topakları temizlemeli ve haftada bir kez tüm kumu değiştirip kabı dezenfekte etmelisiniz. Temiz bir tuvalet, kedinizin stresini azaltır ve idrar yolu enfeksiyonları gibi sorunları önlemeye yardımcı olur. Kedi sağlığı, düzenli veteriner kontrolleriyle yakından ilişkilidir. Aşılar, kedinizi birçok bulaşıcı hastalıktan korur. İç ve dış parazit kontrolü de düzenli olarak yapılmalıdır. Veteriner hekiminiz, kedinizin yaşına ve yaşam tarzına uygun bir aşı ve parazit programı önerecektir. Düzenli kontroller, olası sağlık sorunlarının erken teşhis edilmesini sağlar. Kedinizin davranışlarında veya iştahında herhangi bir değişiklik fark ederseniz, vakit kaybetmeden veterinerinize danışmalısınız. Sık görülen sağlık sorunları arasında idrar yolu enfeksiyonları, diş hastalıkları ve obezite yer alır. Bu sorunların belirtilerini bilmek ve erken müdahale etmek, kedinizin yaşam kalitesini artırır. Unutmayın, sağlıklı bir kedi, mutlu bir kedidir. Kediler sadece sevimli değil, aynı zamanda inanılmaz derecede yetenekli ve ilginç canlılardır. Onların benzersiz yetenekleri bizi her zaman şaşırtmaya devam eder. Gece görüşleri insanlardan altı kat daha iyidir. Bu sayede karanlıkta bile rahatça avlanabilirler. İnanılmaz denge yetenekleri sayesinde yüksek yerlerden düşseler bile genellikle dört ayak üzerine düşerler. Bu, onların iç kulaklarındaki özel bir denge organı sayesinde gerçekleşir. Ayrıca kendi boylarının beş katına kadar zıplayabilirler. Bu da onları harika avcılar yapar. Her kedinin kendine özgü bir kişiliği ve bireysel tercihleri vardır. Bazıları kucaklanmayı severken bazıları daha bağımsızdır. Bazıları suyla oynamaktan hoşlanırken bazıları sudan nefret eder. Bu farklılıklar onları daha da eşsiz kılar.
Dünyada birçok zeki ve ilginç kedi ırkı bulunmaktadır. Örneğin, Siyam kedileri çok konuşkan ve sosyaldir. Maine Coon'lar nazik devler olarak bilinir ve çok oyuncudurlar. Bengal kedileri ise vahşi atalarına benzer desenleriyle dikkat çeker ve çok enerjiktirler. Kedilerin insan sağlığı üzerinde de birçok olumlu etkisi vardır. Onlarla vakit geçirmek, stresi azaltmaya ve kan basıncını düşürmeye yardımcı olabilir. Yalnızlık hissini gidermede ve ruh halini iyileştirmede de harika dostlardır. Bir kedinin mırıldanması bile terapötik bir etkiye sahip olabilir. Onlar, koşulsuz sevgileriyle hayatımıza neşe ve huzur katarlar. Kediler sadece evcil hayvan değil, aynı zamanda ruh eşlerimizdir. Bugün kedilerin büyüleyici dünyasına kısa bir yolculuk yaptık. Onların kökenlerinden evrimlerine, davranışlarından sağlıklarına ve ilginç özelliklerine kadar birçok şeyi öğrendik. Umarım bu bilgiler tüylü dostlarımızı daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Kediler, hayatımıza kattıkları sevgi, neşe ve huzurla gerçekten eşsiz varlıklardır. Onlara iyi bakmak, onların mutluluğunu ve sağlığını sağlamak bizim sorumluluğumuzdur. Unutmayın, her kedi özeldir ve sevgiye layıktır. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kedilerinizle ilgili hikayelerinizi veya merak ettiklerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Gelecek videolar için önerilerinizi de bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, tüylü dostlarınızla sevgi dolu günler dileriz. Hoşça kalın.